Önüne geçmiş olacağız. Savaşacak iki yiğit subayın arasındaki en centilmence savaşın parmak savaşı olduğuna inanıyoruz.
Ne? Ne parmağı ya?
Parmak savaşı mı? Hayatımda parmak savaşı diye bir şey duymadım.
Parmağınla savaş mı olur?
Şimdi açıklayacağım efendim. Şimdi açıklayacağım.
Bekliyoruz.
Uygun görürseniz parmak savaşı tarihte ilk defa burada yapılacaktır.
Ha.
Parmak savaşı için bütün kuvvetleri birbirini denk ve eşit iki savaşçı aranıp bulunmalıdır. Bu iki savaşçı hakemin düdüğüyle birlikte işaret parmaklarını birbirlerinin ağızlarına sokup dişleriyle ısırabildikleri kadar ısıracaklar. İkisi de var güçleriyle birbirlerinin parmaklarını dişleriyle sıkar ve ısırırken hangisi dayanamayıp daha önce aman derse, yani pes ederse o yenik düşecek, böylece o devlet savaşı kaybedip parmağı dayanıklı Maraşal'in devleti de savaşı kazanmış olacaktır. <laughs> Bu önerimi oylamanıza, ne, oylarınıza sunuyorum, oylamanıza sunuyorum. Kabul edenler lütfen ellerini kaldırsın. Kabul edilmiştir. Çok teşekkür ederim. Yüksek kurulunuzun verdiği karar gereğince kan dökülmeyecek ve parmak savaşı tarihte ilk defa burada yapılacaktır. İlan verilerek Övreke ve Limya ordularının aynı rütbede, aynı boyda ve ağırlıkta, aynı yaş ve aynı dişte gönüllü iki savaşçısı aransın. Buyurun.
Düşmanlarımıza karşı yapacağımız parmak savaşında memleketimizi hiçbir şey görmüyor. Temsil edebilecek ve milli itibarımızı daha da yükseltecek, dişleri ve çene kemiği sağlam ve kuvvetli, dişine ve parmağına güvenen gayet yurtsever yiğitler acele aranmaktadır. Bu esnafta haiz olan isteklerin altı adet vesikalı fotoğraf, mahalle muhtarından tasdikli İ A kağıdı, sağlık raporu ve bir dilekçeyle Harbiye Nezareti Celilesi'ne müracaatları ilan olunur.
Sayın seyirciler, bizler bugün burada biraz sonra yapılacak olan parmak savaşını görmek ve seyretmek için toplanmış bulunuyoruz. Bayanlar, baylar. Bayanlar, bayanlar, baylar. Bayanlar, baylar. Ay yeter. Aa, ben dal kavukluktan hoşlanmam.
E tamam canım.
E tamam, durun bir konuşalım canım, susun. Aa. Şimdi dostumuz Övreke ile dostumuz Limya arasında her ne yaptıysak bir türlü önleyemediğimiz savaş şimdi yüksek huzurlarınızda başlayacaktır. İki genç ve değerli yüzbaşı parmak savaşında memleketlerini temsil edeceklerdir. Vatanları için parmaklarını hem de işaret parmaklarını fedadan çekinmeyen iki yiğit savaşçıya başarılar dilerim. Maç başlıyor.
Evet, eller temiz, tırnaklar kesilmiş. Parmak savaşına engel hiçbir hal görülmemiştir.
Ekselans!
Ekselans!
Buyurun Ekselans, bir şey mi söyleyeceksiniz?
Ya var mısınız Ekselans? Sizinle bir bahse girelim.
Evet.
Bizim yüzbaşıya ben beş bin zoper koyuyorum.
Varım be! Ben de bizim yüzbaşını oynuyorum. Beş bin zoper.
Bizim yüzbaşı kaybederse on bin zoper kaybediyorum ama karşı taraf kazanırsa yirmi bin zoper kazanıyorum. <laughs>
Kim yenilirse yenilsin siz hep kazanırsınız Ekselans.
Aferin delikanlı.
Ekselansları biz de bahse girelim mi?
Tabii ki de. Hangisini oynayacaksınız?
Hangisi ne olursa artık şansa kalmış. kırk bin zoper.
Çok iyi.
Sayın bayanlar baylar, bahislerde kazananlardan Zolkon adına yüzde on beş vergi kesileceğini...
Ne? Yüzde on beş vergi mi? Ben böyle bir şey duymadım ya. Yüzde on beş
Aa, efendim, aa, yasa öyle. Yüzde on beş vergi kesilecek.
Ya yüzbaşım, sizin bu parmak savaşına gönüllü olduğunuz doğru mu?
Şşt, dur yavaş duyarlar. Gönüllü diye ilan ettiler. Benim şansım yoktu başka.
Ya benim de öyle oldu.
Bak size bir önerim var benim.
<laughs> Anlıyorum anlıyorum. Ben de aynı şeyi düşünmüştüm.
Aramızda anlaştığımızı çakmasınlar.
Tamam. Onun için yüksek sesle bağıralım. Anam beni bugünler için doğurdu. Siz de şöyle güzel bir gösteri yapın.
Ölmek var, dönmek yok!
Birbirimizin parmağını ısırmayalım, ısırıyormuş gibi yapalım. Heh, tamam.
Yaşasın Övreke!
Olsun Övreke! Yaşasın Limya!
Sağ olsun Övreke! Yaşasın Limya!
Ben de size aynı şeyi söyleyecektim. Ben ısırınca sizin parmağınızı böyle canınızı yapıyormuş gibi yapar bağırırsınız.
Tamam olur, olur, olur. Siz de öyle, siz de öyle yapın.
tamam, Tamam.
Tek parmak kalana kadar savaşacağız!
Ama çakarlarsa anlaştığımızı?
Kurşuna dizerler. Aman dikkat edelim. Tamam. Limya sağ olsun!
Limya sağ olsun! Sağ ol, sağ ol, sağ ol!
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol! Sağ ol, sağ ol, sağ ol!
Şimdi maç, e, e, pardon affedersiniz, savaş başlıyor. Gelin. İşaret vermeden ısırmak yok. Düdükle birlikte ısırmaya başlayacaksınız. Birbirinizin parmağını gayri nizami ısırırsanız savaş tekrarlanacak. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Güzel. Dikkat! Bir, iki, üç!
Isırıyor! Koparmaz! Tükenmez! Dibinden koptu! Dişler! Aslan yüzbaşı! Hadi yazın! Kökünden kopsun parmağı! Hadi aslan! Aslan yüzbaşı! Hadi gayret! Bir olmasın!
Vatanı düşün yüzbaşım! Vatanımızı düşün! Bütün Bütün kaybedenlerin umudu sende yüzbaşım!
Bravo! Dişlerin sayesinde memleket kurtulacak!
Ay, ay aman çok heyecanlıyım.
Çok çok!
Ay, ay, çarpıntıdan yüreğim duracak. Ay, ay, bu kadar heyecanlı
Yüzbaşı! Ama öyle mi ısırılır? Sıksana biraz!
Köpek dişlerini batır! Isır! Öyle ısır! Kopart onu aç!
Herifin parmağını ısırmazsan, kopartmazsan terbiye edemezsin.
Yüzbaşım hadi, hadi be!
Hatırat verildi. Arabulucu devletler olarak müsaade ederseniz aramızda müzakere edip karar bildireceğiz.
Tabii.
Biz, arabulucu Zolkon yönetmenleri, yaptığımız müzakere sonunda oy birliğiyle alınan kararı bildiriyorum. Amansızca sürüp giden parmak savaşından savaşçıların denk ve eşit güçte olmalarından ötürü kesin hiçbir sonuç alınamayacağı anlaşılmıştır. Bu sebeple Yargıçlar Kurulu Övreke ve Limya'yı parmak savaşında berabere ilan etti. Ancak gerek Övreke ve gerekse Limya'nın savaş istekleri göz önüne alınarak bir savaşın kaçınılmaz olduğu anlaşılmaktadır. Biz arabulucu Zolkon yine de kan dökülmeden bir uzlaşma yolu bulunabileceğini düşünerek...
Hayır efendim! Kan dökülmeden...
Fotoğrafımızı çekiyor!
Seni
Ah, dostum, neredesiniz, nerelerdesiniz? Her tarafta sizi arıyorum. Bir türlü bulamadım. Ah, yalnız ben değil, bütün Zolpo polisi sizi arıyor. Hem de arkanızda.
Polis mi arıyor?
He.
Bana yaptıkları yetmedi mi?
Yok. Yardım için arıyor polis sizi. Çok üzüldük. Çok Başnazır Hazretleri üzüntülerini özel olarak bildirmemi benden rica etti. Niye burada bekliyoruz? Gelin. Gelin koluma da sizi önce bir hastaneye götüreyim.
Hayır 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 önemli değil. Böyle olay başıma ilk gelmiyor. Bizim mesleğin cilveleri işte.
Ha.
Çok dayak yemişimdir bugüne kadar. Fotoğraf makinemi aldılar işte ona çok canım sıkıldı. Bayılmış numarası yaptım da ellerinden zor kurtuldum.
Hadi ya.
Ha bu arada gazeteye haberi gönderdim ama basacaklar mı bilmiyorum.
Gizli oturum yapıldı. Savaş kararı alındı. Şimdi bütün iş bilginlerde. Savaşı kazanmak da kaybetmek de onların elinde.
Niçin?
İki bilgin de korkunç silah yaptı. Müthiş silahlar. Ama yaptıkları silahı açıklamak istemiyorlar.
Neden?
Söyledim ya, müthiş öldürücü bir silah. Bu silahları kullanırlarsa dünyanın sonu olacak, insanlık yok olacak.
E, kullanılmasını istemiyorlarsa niçin yapmışlar?
Dostum bu bilginler çocuk gibidir. Kendilerine oyuncak yapıyorlar sanki. Yani öldüren oyuncaklar desek daha doğru. Ya da şiir yazar gibi ölümcül silahlar yapıyorlar. Belki de yaptıkları işin korkunçluğunu sonradan anlıyorlar.
Bu gizli silahlar savaşta kullanılacak peki?
Bilginler formülü vermek istemedi. Çok büyük paralar vaat ettiler, olmadı. Çok yalvardılar, olmadı. Tehdit ettiler, olmadı.
Demek kullanılmayacak.
Yani kullanılacak. Başka çare kalmayınca iki bilgine işkence ettiler. Onlar da işkenceye dayanamayıp sırlarını açıkladı. Şimdi hem Övreke hem de Limya fabrikaları bu silahları yapıyor durmadan. Ama kullanacaklarını sanmıyorum.
E, kullanmayacaklarsa niçin yapıyorlar?
Çünkü iki tarafta öbürü kullanırsa diye birbirinden korkuyor. Sonra da en kötüsü kendi bilginlerine güvenmiyorlar. Başka çare kalmayınca savaşı önlemek için bilginler kendi gizli silahlarının plan ve formüllerini birbirlerine vermiş diye bir söylenti var. Korkunç bir silah. Yalnız birinde olsa hemen kullanacak.
Siz ne düşünüyorsunuz peki? Söylediğiniz gizli silahlar kullanılacak mı?
Sanırım ya nasıl olsa savaşta iki taraftan biri yenilecek. Yenilmekte olan son çare olarak kullanır. Sonra da öbürü ve insanlığın sonu.
Niçin bütün insanlığın sonu diyorsunuz?
Dostum silahların ne olduğunu bilmiyorsunuz da ondan.
Aa, rica ederim biraz açıklar mısınız?
Peki. Övrekeli bilgin bir kaşıntı gazı bulmuş. Beğendi bu kaşıntı gazı. En geniş ülkenin üstüne bir santimetre küp bu gazdan atılırsa o ülkenin insanları kaşınıyorlar. Ama nasıl bir korkunç kaşınma anlatamam. Kaşınmaktan insanlar su bile içemiyor, yemek bile yiyemiyorlar. Yani daha korkunç olanı tedavisi de yok. Kaşınmaya bir başlayan bir daha kurtulamıyor. Şimdi Övrekeli bilgin biraz müsaade edin, tedavi ilacını da bulayım hiç olmazsa ondan sonra kullanın diye yalvarıyor. Ama daha kötüsü bu gazın kaşıntısı bulaşıcı. Bir başladı mı kaşınmaya herkese bulaşıyor. Herkes kaşınmaya başlıyor. Hatır hatır kaşına kaşın, sonra insanlar önce tehlikeyi anlayamıyorlar. Çünkü kaşınma yavaş yavaş başlıyor. Önce normal bir kaşıntı. Mesela sırtta kaşınıyor hafif biraz yayılıyor.
Müthiş bir şey.
Evet evet. Limyaların silahları ise onlardan daha kötü. Övrekeler hemen bu kaşıntı gazını Limya'nın üstüne atıp bütün Limyaları karıştıracak ve kaşındıracak.
Peki Limyalı bilginin buluşu nedir?
Kahkaha gazı.
Bu gazın bir santimetre küpü bir ülkenin milyonlarca insanını kahkahadan kırıp geçirmeye yetiyor. Farkına da varılmıyor. Çünkü önce yavaş yavaş bir gülümseme başlıyor, sonra normal bir gülümseme derken gittikçe artıyor. İnsan kahkahadan yerlere yatıp tepiniyor. Gülmekten helaya bile gidemiyorlar.
Rezalet.
İnsanlığın sonu geldi dostum. Hepinizi kaşındıra kaşındıra ve güldüre güldüre öldürecekler. Ya bu iki silahın birden atıldığını düşünün. Kahkahalar içinde kaşınacağız. Kaşına kaşına kahkahalarla öleceğiz.
Peki ya bilginler buluşlarını birbirlerine vermişlerse?
Bilirsiniz bütün bilginler nedense casus oluyor.
Ne oluyor? Ne bu?
İşte sonunda savaş başladı.
Ben hemen gazeteye gidiyorum.
Karargahta görüşürüz.
Savaş! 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 Savaş!
Savaş bildirisi. Durum. Hava kuvvetlerimiz düşman ülkesinin bütün sanayi merkezlerini bombalayarak imha etmiştir. Ordularımız Limya sınırlarını aşmış ve Allah bizimle beraberdir.
Allah bizimle beraberdir. Savaş bildirisi. Durum. Düşman kuvvetleri kuşatılmış, iki alayı esir edilmiş ve bir tümeni de teslim alınmıştır. Allah bizimle beraberdir.
Allah bizimle beraberdir.
Savaş bildirisi. Durum.
Durum. Durum kötü Maraşelim. Durum bom.
Bok. Nasıl yani?
Ee,
Savaş bildirisi. Durum. Durum vahimdir ama umutsuz değildir. Allah bizimle beraberdir.
Allah bizimle beraberdir.
Bizim durum nasıl Mareşalim?
Bizimki de bom. Bom. Ya.
Biz, efendim biz sizden savaşta ölen katırlarınızın kuyruklarını satın almaya hazırız. Buna karşılık yüz bin düzine düdük istiyoruz sizden.
Yani takas mı?
Ya takas makas, klerenk klerenk, yani her nasıl olursa olsun ordumuzun düdüğe şiddetle ihtiyacı var.
Bizim de fırçaya çok ihtiyacımız var. dört yüz bin fırça karşılığında size yüz bin düzine...
ya, Ne diyorsunuz Ekselans, ne diyorsunuz? İnsaf ediniz. elli bin fırça.
Hayır, dört yüz bin.
Ordular kaçıyor.
Ay, kaçıyor denilmez. Hazırlık için gerideki hatlara muntazam bir şekilde intikal ediyor denilir.
Hangi intikal be? Bozgun bozgun.
Allah! Hazırlık içinde diyorum. Geri kalan hatlara intikal ediyorlar. Hem olsun, Allah bizimle beraber.
Allah bizimle beraber. Hayır, Allah bizimle beraber.
Allah bizimle beraber.
Efendim mahvolduk, ordular bozuldu.
Tamam öyleyse gizli silahlar çıksın ortaya. Artık gizli silahları kullanmanın vaktidir. Her şey bitti.
Evet.
On beş sayılı savaş bildirisi. Pek yakında bütün düşman ordusu bozguna uğrayacak. Zafer bizimdir. Allah bizimle beraber.
Kaşıntı kaldı. Burayı bastı.
Ya işte sonumuz geldi. Siz, siz saldırı sonu. Kaçırma mahvolacak.
Niye ama niçin gülüyorsunuz?
Çocuklar, onlar, onlar da kışkırdı şimdi. Evde kahkahalar atarlar.
Güle güle öleceğiz. Kaçın kaçın.